Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a da her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Can Yaman'ın hayranlarıyla olan görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.